Yiyeceğiz. Parmesan.
Yeterli mi Musa? Bir tane de kap vereyim. Ben unumla
Keyfine baksana. Ben kendime yer açarım, rahat ol. Yoksa saplarım sana.
Yan, yanlış kişiye verdim aleti galiba. Şu an fark ettim. Hata yaptım. Paket.
Hile orada yapayım mı? Emre şu an beş dakikada uzaklaştı ya.
Pasaport olur mu? El altında.
Bir şey. Az dakika.
İmza atmam gerek.
Pişirme onları. Dikkat et.
Bu karideslerin hali ne? Hadi sonra tavada mı yapacaksın?
Makarnayı tavada mı yapayım?
Evet. Tavada mı tencerede mi yapacaksın?
O çocuk benimle dalga geçiyor.
O zaman tamam, sana sadece bir tane ufak veriyorum. Ya büyük veriyorum yani.
Ben evet makarnayı da tavada yapacağım. Bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Ocağım bozuk.
Ocağım kesinlikle çok iyi.
Ocağın kesinlikle bozuk.
Ocağım gerçekten iyi.
Hayır bozuk.
Bunun tartışmasını yapamam. Cemre ile daha fazla.